Bir başka mesele, kardeşimiz diyor ki hocam işte benim hanımım çalışmak istiyor, ben çalışmasına müsaade etmiyorum. Ama ille çalışacağım diyor. Ben ne yapayım diye şey etmiş. Bu da günümüzün hastalıklarından birisidir kardeşler. Maalesef işte içinde yaşadığımız toplumlar kadınların zihinlerini tamamen değiştirmiş. Allah bullak etmiş. Bir de okullarda verilen eğitimler, toplumun sokaklarda toplumun verdiği hal ve hareketler bizim kızlarımızı feminist bir akılla, feminist bir düşünceyle yetiştiriyor. Yani öbürlerine özeniyor, bilmem ne yapıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Kardeşler, isterseniz İslam devleti olsun. Bakınız, isterseniz İslam devleti olsun. Kadının çalışacağı iş de İslam'a çok uygun bir iş olsun. Yani İslam'ın bir kadın burada çalışabilir diyebileceği bir iş olsun. Eğer kadın evli değilse, bekarsa ve babasının evindeyse velisinden izin almadıkça çalışamaz kadın. Velisi izin vermedikçe çalışamaz. Bakın ben bu sistemi falan demiyorum. İslam devleti olsa. Kadın babasından izin almadıkça çalışamaz. Eğer izin vermediği halde gidip çalışıyorsa sabahleyin işe giderken, evinden çıkarken lanete uğrar, ta dönünceye kadar o günahı üzerinde şeydir, barındırır. Yine mesela eğer evliyse bu sefer kocasından kocası, yani İslam'a uygun olmak şartıyla, yani o yaptığı işin İslam'a uygun olmak şartıyla kocasından izin alması lazım. Kocası izin vermedikçe yine çalışamaz. İstersen İslam'a uygun olsun. Ama bugünkü toplumumuzda kardeşlerim, bugün toplumumuzda kadınların çalışacağı iş çok sınırlıdır. Bakın tekrar ediyorum, kadının çalışması haram değildir, amması vardır. Bak, kadın çalışabilir değil mi? Evinde paketleme işi yapabilir mi? Yapar değil mi? Dışarıdan kocası, oğlu iş alır. Evinde paketleme işi yapar değil mi? Örgü, dikiş, nakış işi yapar mı? Yapar. Halı dokur mu? Dokur. Ya da başka bir sırf kadınların çalıştığı bir yerde tesettürüne dikkat etmek şartıyla şey yapabilir mi bunu? Gidip de orada çalışabilir mi? Kocası izin verirse çalışır. Ama şu andaki günümüzde kadınların çalışma şeyi çok dardır. Mesela bir Müslümanın hanımı kadın erkek karışık olan bir yerde çalışamaz. Haramdır. Kadınlarla erkeklerin beraber çalıştığı yerde bir Müslüman kadın çalışamaz. Haramdır. Niye? Çünkü devamlı o erkeklerle beraber olacak. O erkeklerle devamlı o şakalanması, şaka yapmasa bile karşıdaki erkek şaka yapacak. İcabında patronuyla halvette kalacak icabında değil mi? Patronu bürosuna çağıracak icabında. Ben gitmem diyebilir mi bir kadın? Halvette kalmak da haram. Onun için kadın erkek tesettürlü olsa bile bakın. Tesettürlü olsa bile kadın erkek karışık olan bir yerde Müslüman karısını çalıştıramaz. Çalıştırmaması gerekir. Tesettürsüzse hiç çalışamaz. Bak, tesettürsüz hiç çalışamaz. Erkeklerle temas eden bir işte hiç çalışamaz. Erkeklere dokunuyorsa, şey diyorsa, hani böyle dokunma falan varsa hiç çalışamaz. Çalıştığı işte bir haram varsa, çalıştığı iş onun bir haram işlemesine de vesile oluyorsa öyle işlerde de çalışamaz. Ya çalıştığı iş bir de küfre şirke sebebiyet veriyorsa?
Dolayısıyla insanların bunu bilmesi lazım. Allah kadınların nafakasını kocaları üzerine yazmıştır kardeşlerim. Kadının nafası çocuk kendisinden olan erkeğin üzerinedir diyor Kur'an-ı Kerim'de. Niye nafakayı kadına değil de erkeğe verdi Cenab-ı Allah Celle Celaluhu? Kadın evinden dışarı çıkmasın, kadın çalışmasın diyedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazreti Fatıma ile Hazreti Ali arasında iş taksimi yapıyor. Ev işlerini Hazreti Fatıma'ya veriyor, dış işleri ise Hazreti Ali'ye veriyor. Cennet kadınlarının seyyidesi Hazreti Fatıma radıyallahu anha sabahtan akşama kadar icabında değirmen çevirdiği olurdu. Eski yaşlı insanlar bilirler o değirmeni. Ben annemi bilirim köydeyken şuraya şeyi koyardı, bulguru sol tarafına koyardı, şurada da taş var koyardı böyle hiç durmadan akşama kadar onu şey derdi. Düşün yani ne olur. Bir gün Hazreti Fatıma validemizin elleri kıpkırmızı olmuş. Değirmen çevire çevire çevire. Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh bakmış hanımına acımış. Değirmen çevire çevire eli şişmiş. Demiş ki bak demiş, babana bugün cariyeler geldi. Savaş ganimeti olarak cariyeler geldi. Baban ihtiyacı olanlara onları dağıtıyor hizmetçi olarak. Git bir de hizmetçi sen babandan iste demiş. Hazreti Fatıma annemiz Betül. Betül ne demek biliyor musunuz? Erkek eli değmemiş. İffetli, tertemiz demektir. Gitmiş o annemiz babasının yanına, oturmuş babasının yanına söyleyememiş. Anlatamamış derdini. Allah Resulü demek ki bir sıkıntısı olduğunu anlamış. Demiş ki ey kızım Fatıma niye geldin demiş. O zaman ellerini göstermiş. Demiş ki babacığım bak demiş, akşama kadar değirmen çeke çeke ellerim şişti. Duydum ki sana savaş ganimeti olan cariyeler gelmiş, hizmetçi olarak ihtiyacı olanlara dağıtıyor musun? Bana da bir tane ver diye geldim. Veremem kızım demiş. Ashab-ı Sufa aç dururken sana bunları veremem demiş. Kim bu? Peygamber. Kim bu? Devlet başkanı. Şimdikiler ne yapıyor? Kendisine değil 7 sülalesine kapı açıyor şimdikiler. Amcası, amcasının oğlu bilmem ne oraya buraya yerleştiriyor şimdikiler. Ama Allah Resulü kızı Fatıma'nın ihtiyacı için istediği bir şey vermiyor, veremem kızım diyor. Senin diyor akşam yatağına girdiğin zaman 34 defa Allahu Ekber, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa Sübhanallah demen bundan hayırlıdır. Bak normal olarak tesbihatta ne yaparız? Sübhaneke'den başlarız değil mi? 33 defa Sübhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa da Allahu Ekber deriz. Kim de 100. defa olarak diyor Allah Resulü La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülk ve lehül hamdu ve hu ala kulli şeyin kadir derse şu kadar sevap alır diyor. Ama Allah Resulü burada diyor ki yatağına girdiğin zaman 34 defa Allahu Ekber, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa da Sübhanallah dersen bu senin için bundan hayırlıdır diyor. Hazreti Fatıma validemiz evine dönüyor. Hazreti Ali diyor ki ne oldu diyor. Bakıyor hani hizmetçi falan gelmedi. Ne oldu diyor. Ne dedi baban? Babam böyle böyle dedi diyor.
Hazreti Ali Efendimiz diyor ki Allah'a yemin ederim ki onu duyduktan sonra onu hiç terk etmedim diyor. Yani o 34 defa Allahu Ekber, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa Subhanallah demeyi onu duyduktan sonra ölünceye kadar hiç terk etmedim diyor. Birisi sormuş demiş ki Sıffin Savaşı'nda mı terk etmedin? Sıffin Savaşı Hazreti Ali ile Hazreti Muaviye'nin yaptığı savaş. 70 bin kişi öldü savaşta. Sıffin Savaşı'nın gecelerinde de mi terk etmedim demiş. Yani o hengameli günde orada da terk etmedim demiş Hazreti Ali Efendimiz. Dolayısıyla kadın evinin işinde olacak. Kadının en önemli görevi anneliktir. Kadın topluma insan yetiştiren bir makamdadır. O kadınların yetiştireceği toplum, eğer anneler çocuklarını düzgün yetiştirirlerse o annelerin yetiştireceği fertler toplumu oluşturacak. Eğer toplum düzgün olursa devlet düzgün olur. Toplum eğer düzgün olmazsa devlet de düzgün olmaz. Dolayısıyla kadının en büyük görevi anneliktir. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sahih hadislerde, hani Kütüb-i Sitte hadislerinde, özellikle sünen sahiplerinin rivayet ettiği hadiste bir kadın namazını kılar, orucunu tutar ve kocasına itaat ederse hangi kapıdan girersen gir denir cennete diyor. Bak, kadının cennete girmesi çok kolaydır kardeşler. Erkeğin öyle değil. Cennet annelerin ayakları altındadır diyen bir dinin müntesipleriyiz biz. Niye? İşte bundan dolayı deniyor. Cennet annelerin ayakları altındadır derken bundan dolayı deniyor. O anne cenneti kazandıracak nesiller yetiştirecek. O anne toplumu idare edecek, toplumu ahlakıyla düzeltecek, topluma haya ve edep abidesi olacak kızlar yetiştirecek, erkekler yetiştirecek ve toplumun güzel olmasını sağlayacak o anne. İşte öyle annelerin cennet ayakları altındadır. Bizim annelerimiz, bizim hanımlarımız, bacılarımız İslam'ı hiç bilmiyor. Nasıl yetiştirecek? Böyle yetiştiremezse o zaman sokaklar yetiştirir o çocukları. İnternetler yetiştirir, akıllı telefonlar yetiştirir. Öyle yetişen toplumda böyle olur işte kardeşler. Annesini babasını tanımayan, annesini babasını para için öldüren, değil mi? Okuyoruz her gün değil mi? Her gün televizyonlarda örüyor. Geçen bir tanesi neydi? Bir profesörün kızı profesör olan annesini öldürmüştü. Birkaç ay oluyor buna. Adam ne yapmış? Yetiştirememiş çocuğu. Çocuk gitmiş eroinci olmuş. Bu sefer ne yapıyor? Eroine para bulmak için annesinden para istiyor. Babasından para istiyor. Vermezse çekiyor, öldürüyor. Kadın eğer iyi bir eşse, saliha bir eşse erkeğinin bütün yükünü alır. Çünkü o erkek dışarıda çalışırken birçok zorluklarla karşı karşıya gelecektir. Kimiyle takışacak, idişecek, işte efendim zor işte çalışacak ve eve geldiğinde belki bitmiş bir halde gelecektir. Ama hanımı onu kapıda karşılar, güler yüzle geçmiş olsun derse erkeğin bütün yorgunluğunu alıverir. Ama o erkek öyle gelmiş, bitmiş, zaten biriyle de dövüşmüş gelmişse dışarıdan, bir de kadın kapıdan girer girmez surat asmışsa, bir de dırdıra başlamışsa o zaman da işte çekilmez olur o yuva. Ne olur? O yuvanın yıkılmasına sebebiyet verir. Öyleyse kadın kadınlığını bilecek, erkek erkekliğini bilecek. Sadece kadınlardan da şey beklemeyeceğiz. Yani kadınlar hep bana itaat, kadınlar bizim kölemiz değildir. Her istediğimizi yapacak kölemiz de değildir kadınlar.
Kadının hakları vardır. Biz de kadınlara o hakları yerine getirmek mecburiyetindeyiz. Yani hanımımıza güler yüzlü olacağız. Her yaptığı ufak tefek hatada bağırıp çağırmayacağız, azarlamayacağız, yüzüne vurmayacağız, efendim hakaret etmeyeceğiz. Oturacağız, anlatacağız, çağıracağız, gel hanım diyeceğiz. Bak şu yaptığın şu şey dinimize göre uygun değil. Dinimiz bunu haram saymış ya da mekruh saymış ya da iyi saymamış. Bunu terk et. Bir daha bunu görmek istemiyorum diyeceksin. Eğer şey derse bir daha bir daha nasihat edeceksin. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bize bir usul öğretiyor, bize bir edep öğretiyor. Diyor ki serkeşlik yapmasından korktuğunuz kadınlarınıza nuşuz diyor, nuşuz. Orada nuşuz kelimesi geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Nuşuz, kadının kocasına karşı dik başlı olması demektir. Kocasından izinsiz evden çıkıp gezmesi, tozması demektir. İşte efendim namaz kılmaması, gusül abdesti almaması, bunları yazar tefsir kitaplarında. Nuşuzundan korktuğunuz hanımlarınıza nasihat edin diyor bakınız. Dövün, sövün, hakaret edin demiyor. Nasihat edin. Eğer yine nasihatınızı almazlar da yine aynı şeyleri yaparlarsa yataklarını ayırın diyor. Yatakta onları yalnız bırakın diyor. İslam alimleri diyor ki burada yataklarda onları yalnız bırakın, evi terk edip gidin, başka yerde yatın anlamı yok. İki şekilde anlamışlar bunu. Sen bir odada yat, o öbür odada yatsın ya da aynı yatakta sırtını dönerek ona yat anlamında ifadede bulunmuşlar. Bu şu demektir. Bak hanım, ben sana nasihat ettim, almadın. Bak şimdi de seni yatağında yalnız bırakıyorum. Bak yine akıllanmazsan büyük ayrılık gelir ha demektir bu. Yani bunun şeyi budur. Kadın bunu da anlasın artık ya. Yani nasihat etmiş, anlamamış. İşte yatağını ayırmış, anlamamış. Anlasın bunu da. Anlamazsa, kocasının inadına giderse ve kocasının söylediği şeylerde meşru şeylerse, Allah'ın yapmayın dediği şeylere yapma diyorsa, niye inat ediyor ki? Eğer o da Müslümansa, sen de Müslümansan zaten terk etmen lazım. Koca senden mesul zaten. Sana haramları işlettiremez. Bir koca hanımlarına bakıp dururken, koca bakıp dururken karısı haram işlerse ses çıkarmamazlık yapamaz kardeşler. Hemen onu men edeceksin, çağıracaksın, bir daha bunu sende görmeyeceğim diyeceksin. Bu bizim dinimizde yasaklanmış, bizim dinimizde kabul edilmeyen bir şeydir diyeceksin. Ve biz de Müslümanız diyeceksin ve onu yasaklayacaksın. Yasaklamazsak eğer o zaman nasıl olacak bizim işimiz? O evde büyüyen senin kızın da annesine bakarak büyüyecek. Annesi nasılsa öyle olacak. Oğlan da babasına bakarak şey diyecek. Babası içki içen, evde içki içen çocuğa baba içki içme oğlum dese olur mu? Hani hatırlar, siz bilirsiniz. Eskiden babalar sigara içerlerdi ama oğlunun sigara içmesine karşı çıkardı. Sigara içme. Döverdi, söverdi falan. Ya bu haramsa eğer sen niye yapıyorsun? Haram değilse eğer niye ona yasaklıyorsun? Şöyle dese olur bakınız. Nasihat etmeyi de bilmiyoruz bak. Şöyle dese olur. Evladım bak bu merete ben alıştım. Alıştım bir defa ama bırakamıyorum. Bırakmak da istiyorum. Ben bunun çok zararlarını görüyorum evladım. Sen içme dese bak bu nasihat farklı bir nasihattır. Ama öyle de içme bunu der, döverse çocuk niye içmeyeceğini anlamaz. O zaman der ki yasaksa sen niye içiyorsun der. Tamam mı? Dolayısıyla bunlara böyle bakmamız lazım. Çocuk eğitimine de Dikkat etmemiz lazım. Çocuğumuzda olmamasını istediğimiz ahlak dışı davranışları kendimiz yapmamamız lazım. Kendimiz evde bir sürü ahlaka, edebe, hayaya aykırı şeyler yapıyor da çocuğumuza bunu yapma, şunu yapma dersek o hiçbir tesir etmez. Ben burada size bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Ben anlattığımı ilk önce kendi nefsimde yaşamak mecburiyetindeyim. Yani şunu bilin ki bir vaiz, bir nasihatçı, bir öğütçü, bir tebliğci, bir emri bil maruf nehy anil münker yapan bir kimse anlattığı şeyi ilk önce kendisi yaşaması lazım. Verdiği dersi ilk önce kendisine vermesi lazım. Ben bunu konuşurken ilk önce kendime veriyorum bu dersi. Eğer size bunu anlatıyor fakat yaşantımda size anlattığım şeyler yoksa size tesir eder mi o? O zaman şunu derler işte, hani toplumun arası bir laf dolanır. Hocanın dediğini tut da gittiği yoldan gitme derler değil mi? Niye? Esasında bunu hocaları kötülemek için zamanında söylenmiş bir sözdür bu. Ama bugün bazı hocalar maalesef bunu gerçek yaptılar. Adam faizden uzak durun diyor, kendisi ev alıyor, faiz de alıyor. Araba alıyor, faiz de alıyor. Adam şunu yapmayın diyor, bakıyor hoca da onu görüyor. İşte o zaman da diyor ki hocanın dediğini tut, tut gittiği yoldan gitme diyor. Her hoca ilim ehli olduğunu şeyden ve İslam'ı yaşadığı iddiasında olan bir, ister hoca olsun ister tebliğci olsun, her yaşantısına dikkat etmek mecburiyetindedir. Her hal ve hareketine sokakta dikkat etmesi lazım. Din düşmanları biliniz ki bizim her hareketimizi kontrol ediyorlar demek. Allah hakkımızda hayırlısını nasip etsin. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bizleri hakkı tanıyıp hakka ittiba edenlerden, batılı tanıyıp batıldan içtinab edenlerden eylesin. Cenab-ı Allah, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle gönderdiği din üzere hayatımızı şekillendirsin ve son nefesimizi verirken de Allah'ın razı olacağı şekilde ruhumuzu teslim edenlerden eylesin. Subhanekallahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfuruke ve etubu ileyk. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.